Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber iPhone yedinin arka backlight ışığını değiştirmeden e, sökerken kopardığımız filminin yerine başka bir film aktarmayı e, aktarma işlemini yapacağız. E, hadi bakalım başlıyoruz. iPhone yediyi e, genelde ustalarımız yedi ve sekizde, yedi Plus, sekiz Plus'ta e, sökerken, kasadan çıkarırken farkında olmadan çok hassas bir film olduğundan dolayı yerinden çıkarırken şu filmi koparırlar. Veya tuşu yerinden çıkarırken şuradaki devrelere zarar veriyorlar ve ekran değişim işleminden sonra topluyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki tuş çalışmıyor. Bunun çözümü şu şekilde arkadaşlar. Daha önce çalıştığından emin olduğumuz bir iPhone yediye ait backlight ışığını üstündeki filme zarar gelmeden yerinden çıkarıyoruz. Ve bu filmi alıp dikkatli bir şekilde yerinden söküyoruz. Isı yardımıyla, ısı marifetiyle kesip bunun yerine aktarıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım başlıyoruz. Öncelikle bu kopan filmi yerinden dikkatli bir şekilde şu aradan çıkarıp makasla veya jiletle de olabilir. Çok dikkatli bir şekilde en dipten koparıyoruz. Bunu çıkardık. Aynı şekilde buradaki tuşun takıldığı filmi de yine ekranın görüntü veren filmine zarar vermemeye çalışıyoruz. Evet. Bunları yerinden çıkarıyoruz. Bu işlemler yapılırken bu görüntü filmi arkadaşlar, görüntü filmine kesinlikle zarar vermemeye çalışıyoruz. Şimdi bunun yerine diğer filmimizi getirip aktarma işlemini yapıyoruz. Separatörde biraz ısıttığımız e, arka backlight'ı bu şekilde söküyoruz. Sökerken buralara dikkat ediyoruz. Yırtmamamız lazım. Zaten biz şurasını kullanacağız. Jiletle şuradan kesiyoruz.
Dikkatli bir şekilde yerinden çıkarıyoruz. Evet. Bu şekilde yerinden çıkardığımız filmimizi ters bir şekilde getirip ekranımıza yerleştiriyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki peki bunun üzerinde kalan diğer parçalar normalde ne işe yarar? üç D özelliği var biliyorsunuz iPhone'larda. Ekrana bastığımızda seçenekler çıkar. O seçenekler artık çıkmayacak. Zaten kimse de kullanmıyor o özelliği. Bu şekilde ışığımızı kurtarmış oluyoruz. Evet, biraz T yedi bin sürüyoruz. Şuradaki çapağı alalım. Biraz kurutup yerine yerleştiriyoruz. Yapıştırdıktan sonra ters yapıştırdığımız için o biraz kendisini bırakmaya çalışacaktır. Bir parça bantla sabitliyoruz. O zaten kuruyunca tamamen yapışmış olur. Evet, bu şekilde yırtılmış olan eski filmimizi değiştirmiş olduk. Bu şekilde yaklaşık beş dolar ışık maliyetini sıfırlamış olduk. Evet, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar.